Nasıl hile yapılır ona bakacağız. Hilelere göz atacağız bildiğiniz. Şuraya bakalım. Takımın kariyerdeyiz şu an. Mesela Azares'te maçım var. Onu alırız ya, alırız. Hileli yükledim bu arada ama hilesi olmadı. Transferlere gidiyoruz. Şöyle transferlerim arkadaşlar. Bakalım neler var. Takımım şöyle arkadaşlar. Oyuncuların hepsi de yorulmuş. En son arkadaşlar Handanovic almıştım. Bakın şurada göstereyim hemen. Aldım ama bu kaldı. Bunu almayacağım ya. Gerek yok değil mi arkadaşlar? Gerek yok. Evet, birinci olarak hilemiz para hilesi. Mesela altı liram var arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Neredeydi şu? Kış ödülüne girin. Şöyle bir maça girin arkadaşlar. Şuraya bir, iki, üç, dört, beş olmadı. dört, beş, evet. Yazdığınızda araya basıyorsunuz arkadaşlar. Araya bastığınızda ha, kesinlikle buradan bir şey çıkar. Bak çıktı mesela. Buna karşı oynayacağım.
Fans are in fine voice for the exhibition game, though it's not a competitive fixture.
Şimdi bu kesin çıkacak sanırım. Çıkar gibi.
Both teams will still want to win.
Bakalım çıkacak mı? Çıkacak gibi. Hadi çık, hadi çık. Çıkana kadar ya. Çıksana kardeşim ya. Çıkmadı, yapacak bir şey yok. Devam et.
It's a tactical change here then. So we're underway and the players really looking forward to this game.
Evet. Başladık maça. Hızlı biter arkadaşlar. İnşallah.
Long ball then.
O çıkmasa belki ben çıkarım.
That'll be the goalkeeper's ball then.
Çıkacak gibi. Hadi çık. Evet arkadaşlar, şu an maçtan çıktı. Şimdi giriyoruz. Ya bakın. Çıktı arkadaşlar, ücretsiz para. Ben bunu izleyene kadar siz bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben izledim. Şu an otuz altı lira oldu arkadaşlar. Bir maçta otuz lira veriyor. Ona göre hesaplayın arkadaşlar. Bir kere yapalım mı? Ya da yapmayalım. Şöyle sizinle bir maça girelim arkadaşlar. Bir maç oynayalım. Ee, start. Şu takıma karşı oynayalım.
Well, the fans are singing.
Evet, çıktı.
Players have warmed up.
Biraz takımı güçlendireyim maça başlamadan önce.
Moments from kickoff.
Şu Donkor'u şöyle yapmayalım da. Lahto hala sakat. Aa, Handanovic'i daha yeni almıştım. Bakalım bu oyun ne kadar iyi olacak. Şöyle. Şundan değiştirelim. Tamam, yeter bu kadar bence.
Well, the players can't complain about the atmosphere.
Onlar maça başladı.
It is absolutely buzzing here.
Bu sefer sağımı güçlendireceğim arkadaşlar.
Next ninety minutes should be captivating.
Adım takımın ismini Galatasaray koydum.
Passed well.
Evet. Şu an ilerliyorum. Hadi Martinez. Yaptım.
That's nicely played.
Evet. Yetişirse.
Easy for the goalkeeper there.
Abi oyuncular böyle oldu mu oynanılmıyor ki ya. Oyuncuların hepsi arkadaşlar altmışlık falan olduğu için tam oynayamıyorum. Evet, aldım.
Oh, he did really well there.
Kim bu? Martinez, gol.
Oh, it's a clear chance.
Atamadım. Ama Martinez sen de mi? Abi bu kim ya?
Striker's ball.
ellilik falan altmışlık oynanılmıyor ki böyle oyun. Evet, vur.
He's almost celebrating, so unlucky.
Onu bile atamadı arkadaşlar ya. altmış elli üçlük oyuncu.
Time for a fresh player to enter the fray.
Boş kale abi ya. Yapma o kadar da.
He's headed the ball forward.
Evet, Motoç. Yetişirsin kay.
Well down.
Pas vere vere geliyorum. Biraz ilerleyelim.
The defence, but can he finish it?
Gol. Evet. Gol. Gol atan kim? elli yedilik oyuncu.
Let's take a closer look at that goal now.
Brezilyalıymış.
Finds his teammate.
Evet. Devam ediyoruz maça. Conway, Martinez, Motoç.
Martinez.
Pro.
Nice work there.
Ha, bunlar çok pas yanlış yapıyor ya. Valla.
Headed on.
Evet. Hadi hadi. Martinez bile artık yapamıyorsa
Good ball.
gücü az ya. Valla gücü az, yoksa oynar.
Intercepted.
Pası yanlış vermeyin ya. Yemin ederim oluyor ya. Aklım çıkıyor ya.
Good clean challenge.
That's good link-up play.
Evet. Arkadaşlar sizde böyle şey oluyor mu? Nedense hileli mi yükledim? Hep böyle oluyor. İki dakikada maçtan şey oluyor.
Won the ball.
Martinez bıraktı Motoca. Ay. Bir kere uzaktan atacağım. Deneyeceğim mi?
The referee checks his watch and blows for half-time.
İlk yarı olmuş. Devam edelim.
It's time for the second half of this league match. He steps up to steal the ball.
Abi pasa bak ya. Siz futbolcu musunuz? Nesiniz? Futbolcu bile olmaz abi bunlardan.
Great footwork there.
Bak bak. Ha. Adam full koşuyor, onu bile alamıyor. Full koşuyor bak.
Confident pass.
Önündeki topa bile müdahale edemiyor bak. Namlıymış. Nasıl bir namlıysa.
They've taken it down the wing.
Ay önündeki topu tutamasaydım var ya.
He's headed the ball forward.
Hmm.
Well cut out.
Ee,
And the manager's making a change here.
biraz oyuncu değişikliği yapabilirim. Adam neredeyse ölecek. O kadar yorgun.
This team looked eager for more goals, and it's looking likely they'll get them.
Evet, sen ne konuşuyorsun ya? Martinez kaleci.
Keeping there.
Martinez vurdu kaleci.
What a clumsy challenge.
Evet, serbest vuruş.
Let's see what difference the change makes.
Arkadaşlar size gösterdiğim hileyi mesela ben her zaman yaptım.
They're winning. Need to defend well here.
Parayı bayağı kazanılıyor. Onu da söyleyeyim size.
Oh, well timed. Oh, and dispossessed there.
Evet. Oyuncuları da puanlayacağım ya.
Good distribution.
Bok gibi oyuncular yemin ederim.
Time for a fresh player to enter the fray.
Evet, Motoç oyundan çıksın. Çok kötü oynayan diyenler çoktur kesin.
They're holding on to maximum points and not long to go. Can they seal the game?
Oha, adam sakatlandı resmen. Boş kale bak. Verdi.
Delighted with that. What a goal.
Atamasaydı arkadaşlar.
Good work there to get on the score sheet.
Benden çekeceği vardı.
That form continues. Time for a fresh pair of legs here then.
Evet, Martinez neredeyse sakatlanacak. Sakatlanacak bütün oyuncular ya. Şöyle yapalım. Sen şuraya geç. Nerede şu? Şuraya geç. Aa, kafamdan sallıyorum arkadaşlar. Olmadı. Kaleci oyuna sokuyorum yemin ederim.
Moving down the flanks here.
Oyuncuların hepsi o kadar kötü olduğu için kaleciyi bile oyuna sokuyorum.
Oh, what a pass.
Arkadaşlar bak gene oldu. İki dakikada bir bak.
Sanırım şeyden
Great technical ability.
oyunda sıkıntı var sanırım. İşlemciden olabilir.
Well intercepted.
Öf, akşam oldu ya. Hala oynayamadılar ya, yemin ederim.
What a well-timed tackle.
Evet, Martinez. Ha, maç bitti. iki sıfır ben kazandım.
No arguments there. Great performance from the player who really is in fine form.
Bir de en iyi oynayanmış ya. Maçın adamıymış. Evet. Geçelim. Ödülümüzü de alalım. Teknik direktörlük ne ya? Benden bu kadardı arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu hileyi deneyecek misiniz? Bilemiyorum. Ama inşallah denersiniz. Buradan da para çıkıyor arkadaşlar şöyle yaptığımızda. Benden size görüşürüz.